Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte burçların yakın gelecek enerjilerini kontrol ederken, burçların yakın geleceklerine bakarken sevgili Yay burcu arkadaşlarla ilgili detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Yalnızca yorum yapan, beğenen, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Bakalım sevgili yay etkili arkadaşları nasıl bir yakın gelecek süreci bekliyor? Nasıl bir yakın gelecekten etki ve enerji sizler için söz konusu olacak? Birlikte değerlendirelim istiyorum. En güzel enerjilerle, en güzel frekanslarla diyelim. Şöyle bir başlayalım. İlk olarak değnek dörtlüsü, değnek kraliçesi, değnek beşlisi ve kılıç prensi. Şimdi sevgili yay etkili arkadaşlarım, burada aslında yaylarla ilgili en büyük aktarmak istediğim detay, bilenler bilir, Koç Aslan yay etkisiyle başladık bugün. Sevgili yay burcu arkadaşlar bir süredir hayatlarıyla ilgili belli bir noktaya gelmek adına ya da hayatlarıyla ilgili belli bir frekans, belli bir enerji elde etmek adına çok derin, çok büyük bir çaba sarf etmekteler, emek vermekteler. Özellikle burada baktığım zaman hayatlarıyla alakalı olarak kendilerini nasıl bir enerji ya da nasıl bir frekansa taşıyacak olduklarına dair baktığımda sevgili yay etkili arkadaşlarla ilgili şunu görüyorum. Uğruna savaş verdiğiniz şey, mücadele ettiğiniz şey her neyse sanki onunla ilgili çok önemli bir olay yaşayacaksınız yakın gelecek içerisinde. Tabii ki bu bir kolektif açılımdır. O yüzden kişiden kişiye konular değişir. Net tarih, daha detaylı bireysel açılımlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Ama burada baktığımda kimileriniz bir iş hayatına dair adım almak adına, kimileriniz bir insan için, bir kişi için aşk hayatı olabilir, farklı alanlar olabilir. Büyük bir çaba sarf ediyor. Kimileri yurt dışına gitmek için, kimileri bir ehliyet almak için, kimileri bir evlilik, bir bebek haberi için. Aslında yayların çok farklı mücadeleleri var. Ama aslında burada bu açılımla birlikte şunu söyleyeyim. Hani deriz ya, müjdemi isterim. Kılıç Prensi ve Değnek Dörtlüsü şunu gösteriyor. Özellikle yakın gelecek enerjileri açısından baktığımızda yakın gelecek enerjileri çerçevesinde sevgili yay etkili arkadaşlar sanki bir şekilde bu konuyla ilgili çok büyük bir adım atacaklar. Yani örneğin evlilik isteği vardır, aşk beklentisi vardır. Yeni bir insanla tanışır veya bir evlilik teklifi alır. Bir bebek konusu vardır, hamilelik haberi öğrenir. Bunun haricinde hani bir diğer farklı konu, İş hayatıdır, yatırımlarıdır. Bunlarla ilgili güzel dönüşler ya da bir mahkeme süreci olanlar mahkemesiyle ilgili sağlıklı ve kendilerinin lehine olan dönüşler alabilirler diye düşünüyorum. Özellikle burada baktığım zaman kıymetli yay etkili arkadaşlarım, sizler için aslında şunu söylemekte fayda var. Sizin için ya da genel anlamda hayatınızın ilerleyişi için baktığım zaman Kılıç Prensi ve Değnek Kraliçesi kartı ile birlikte aldığınız bu haber, bu mutlu enerji alanı sizlere bir takım kutlamalar, mutluluklar, güzel hareketlilikler, büyük enerjilerle ve iyi frekanslarla dolu bir dönem ve döngü içerisinde taşıyacak diye düşünüyorum. Ve sanki böyle bir dönem başlatmanız, böyle bir döngü içerisinde geçiş yapmanız da ister istemez sizlerin sevgili yay etkili arkadaşlarım tüm hayatınızı ve hayat gidişatınızı çok çok olumlu ve pozitif yönde etkileyecek. O yüzden bana kalırsa burada sevgili yay etkili arkadaşlarım farkında olması gereken en önemli şey sanki istedikleri uğruna savaş, çaba, emek verdikleri bir durum ya da bir insan için artık önümüzdeki günlerde çok çok şifalı etkiler alacaksınız. Hatta burada değnek dörtlüsüyle birlikte değnek beşlisi kartı geldiği için şunu söyleyeyim. Sanki bir savaş verdiniz, mücadele ettiniz. Artık o savaşın ödüllerini alacaksınız. Artık bir takım kutlamalarınız olacak. Maddi manevi yaşadığınız bu sevinci çevrenize, sevdiklerinize, herkese aktarmak isteyeceksiniz. Ve alacağınız bu haber, alacak olduğunuz bu haber neticesinde sanki kendinizi yenilenmiş, tazelenmiş, iyileşmiş, daha iyi enerjilere geçiş yapmış bir frekansta da hissetmeniz gibi bir ihtimal çok çok yüksek, çok çok büyük bir olasılık diye düşünüyorum. Burada Joker kartı, Azize kartı, Para yedilisi ve kupa dokuzlusu. Şimdi sevgili yaylar, mutluluğunuz için, huzurunuz için, iç iyiliğiniz için aslında çok fazla düşünmüşsünüz. Geçmişe paralel baktığımda yakın geçmişte çok büyük mücadeleleriniz olmuş. Ya da hani kendinizi böyle tam anlamıyla olması gereken enerjilerde hissetmek adına derin bir çaba, derin bir emek enerjisi içerisine geçmişsiniz. Ve bu anlamda da baktığım zaman burada farkında olmanız gereken en önemli detay nedir diye soracak olursanız aslında ben çok açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki kesinlikle ama kesinlikle burada para yedilisi, kupa dokuzlusu gibi kartlarla birlikte baktığımda hiçbir şekilde artık düşünmenize gerek kalmayacak. Hesaplamalar yapmanıza gerek kalmayacak. Sanki gelen bu yakın gelecekte alacağınız güzel haber sizler için Joker kartı ile yeniden doğuş, yeni başlangıçlar, iyileşmeler, iyi hissetmeler, bu gibi frekansları, bu gibi enerjileri sizlerin kapısına, ayağına getirecek diye düşünüyorum. O yüzden sevgili yay etkili arkadaşlar için artık biraz daha yeni başlangıçlara hazır olmalısınız. Yani örneğin atıyorum kimileriniz için bir bebek konusu söz konusuysa bu bebek konusu, bebekle alakalı bu gündem adına alacağınız etkiler ve alacağınız enerjiler çok çok destekleyici ve sizler yönünden hani gerçekten iyi olacak. Ya da bunun haricinde kupa dokuzlusu ve Azize kartı ile birlikte baktığım zaman artık mesela bir ilişkiye başlarsınız. Artık aklınızda bir insan vardır. Onunla ilgili aklınızda bir şüphe kalmayacak. Yeni bir süreç gelişebilir ama burada sevgili yay etkili arkadaşlar için yenilikler, yenilenmeler, tazelenmeler, yeni enerjiler ve artık para yedilisiyle düşünmeyi bir kenara bırakıp artık iç huzurunuzun, manevi alanınızın çok fazla dengeye geldiğini de yavaş yavaş hissetme şansına sahip olacaksınız. O yüzden burada sevgili yay etkili arkadaşlarımdan ricam, Joker kartı ile birlikte baktığım zaman kendinizi enerji olarak hiçbir şekilde düşürmeyin. Moral, motivasyon olarak her zaman için kalabileceğiniz en yüksek enerjide, en yüksek seviyede kalmaya gayret gösterin. Bu tarz bir enerji içerisinde kalırsanız ya da bu tarz bir frekans evrene yayarsanız zaten yapacağınız yeni başlangıçlarla birlikte yükselen enerjiniz kupa dokuzlusuyla paylaştıkça artacak. Normalde ben hep şunu derim, bir mutluluğunuz oluyorsa kesinlikle sus. Yani kimseye söyleme. Ama burada öyle güzel bir şey ve uzun süredir aslında çabasını verdiğiniz, emeğini verdiğiniz hani bir tabii ki bir soyut anlamda sınav diyelim ama belki kimileriniz bir sınava çalışıyordur. Sınavını verdiğiniz, emeğini harcadığınız o dönemi artık geride bırakarak kupa dokuzlusuyla birlikte ödüllerini almak çevrenizle paylaşılabilecek. Sevdiklerinizle paylaştığınız takdirde mutluluğunuzu fazlasıyla katlayabilecek, daha iyi bir konuma getirebilecek bir durum diye düşünüyorum. O yüzden burada aslında baktığım zaman şunu farkında olmalısınız. Azize kartı ve para yedilisi kartı ile birlikte en çok dikkatimi çeken şey içine doğru ilerlediğiniz, içerisine doğru gittiğiniz günler, gündemler burada artık Joker kartı ile birlikte baktığımda sizler için çok güzel ve taze etkiler, çok farklı ve güzel enerjileri de beraberinde getirecek. O yüzden benim burada sizlerden ricam yeni başlangıçlar yaparken kesinlikle enerjinizi düşürmeyin. Artık hesaplamalarda bulunmayın. Mutluluğunuzu paylaşın, kutlamalar yapın, gülün, eğlenin, sevdiklerinizle vakit geçirin ve gerçekten bu yolun sonunda güzel etkiler alacağınızı bilin demek istiyorum. Hemen şöyle bir devam edelim. Büyücü kartı Para Prensi, Adalet Kartı ve Kupa Altılısı. Şimdi burada dilekleriniz, istekleriniz, çabalarınız, arzularınız, ortaya koyduğunuz enerjiler artık büyücü kartıyla ilahi güce ulaşmış. Bakın burada görürsünüz, büyücünün bir eli yukarıda, bir eli aşağıdadır. Tıpkı semazen gibi, bir Mevlana imgesi gibi. Bu aslında ilahi güçle bizlerin arasındaki telepatik iletişimden bahseder. Ve burada Para Prensi, Adalet, Kupa Altılısı gibi kartlar artık ilahi gücün sizi gördüğünü, sizlerin emeğinin, sizlerin hani enerjisinin güzel frekansının farkında olduğunu, bu yüzden ilahi gücün sizlere aslında bu süreçte çok büyük desteğinin olacağını da gösteriyor. O yüzden bu yıl aslında genel olarak baktığımızda sevgili yaylar için para prensiyle ve adalet kartıyla haklarını alacakları, kupa altılısıyla huzurlarının katlanacağı ve büyücü kartıyla ilahi gücün, yaratıcının ya da evrenin onları desteklemesiyle birlikte artık böyle hani ipini koparmış deriz ya, böyle artık tamamen çığırından çıkmış bir boyutta mutluluklara koşacağı bir dönem olacak. Tabii ki bilenler bilir, ben her zaman net olmak, tarih vermekten yanayım. Burada net tarih vermek adına baktığım zaman ben en geç aslında Mayıs ayının son haftasına kadar böyle bir gündeminiz olacak diye düşünüyorum ama en geç diyelim. Daha öncesinde de olabilir. Tabii ki bilenler bilir, özel açımlar daha net tarihler, kişiye özel tarihler verir. Bunun için de Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşabilirsiniz. Bireysel, kişiye özel danışmanlıklar alabilirsiniz. Ama dediğim gibi Mayıs sonuna kadar artık zaten iç huzurunuz çok yükselecek. O dileğiniz, o isteğiniz, uğruna çaba sarf ettiğiniz o kişi, durum, olay, enerji her neyse, olgu her neyse onunla ilgili dönüşleriniz çok çok sağlam ve son derece güzel olacak diye düşünüyorum. Hemen farklı bir desteden şöyle destek almak istiyorum. Bu kadar güzel bir döneme doğru ilerlerken bakalım sevgili yay etkili arkadaşlar başka neler yaşayacak? Kader diyorum ya, kadersel bir döngünüz başlayacak. Örneğin bir sınavı kazanırsınız. Bu sınav sonrası hayatınız değişir. Bir taşınma durumunuz, belki yurt içi yurt dışı bir lokasyon değişikliği durumunuz olur. Bu yine sizleri çok fazla destekler. Belki bunun haricinde bir evlilik dönemine, kadersel aşk dönemine bile ilerleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, burada karşılıksız aşk. Tabii ki burada aşk yazıyor ama emeklerin karşılığını alamama, tutkuyla, istekle, hevesle ilerlediğiniz şeylerin belki de bu zamana kadar tam olarak dönüşlerini alamamışsınız. Lakin artık burada baktığım zaman sizler açısından enerjileri değerlendirdiğimde daha ziyade isteklerinize, arzularınıza, aklınızdan, kalbinizden geçenlere bir kavuşma, bir yoğunlaşma veya dengeye gelme ya da para prensi gibi bir kartla birlikte artık somut bir ilerleyiş içerisine doğru kendinizi taşıma imkanıyla karşı karşıya kalabilecek olduğunuzu düşünüyorum. O yüzden bana kalırsa sevgili değerli yay etkili arkadaşlarım, Sakin, sessiz, zamana bırakan bir enerjide kalmak bu dönem akabindeki alacağınız mutluluk enerjilerini de fazlasıyla artıracak, yükseltecek bir olgu olacak diye düşünüyorum. Artık istekleriniz, arzularınız inşallah kapınızı çalacak diyelim. Hemen iki tane konuşma kartı almak istiyorum. Sizlerden evrene olur, aklınızda bir insan varsa bu kişiden sizlere olur ya da genel anlamda hani almanız gereken bir mesaj da olabilir. Bakalım, çok önemli kartlardır. Bizlere neler söyleyecekler. Şu birinci kartımız. Hemen şöyle. Şu da ikinci kartımız olsun. Her ikisine de niyet edebilirsiniz ya da sadece bir tanesine niyet edebilirsiniz. Ama yorumlarda belirtelim. Hani birinci karta niyet ediyorum, ikinci karta niyet ediyorum gibi bu enerjileri en çok yükselten, en çok artıran, en çok destekleyen şeydir. Şöyle size kısa bir zaman verelim. Odaklanalım, seçelim, niyetlerimizi yorumlara alalım. Bakalım kartlarımız, konuşma kartları bizlere neler verecek sevgili yay etkili arkadaşlar. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen arkadaşlar, senden ayrı olduğum her gün için kendimden nefret ediyorum. Çok manidar. Aslında burada baktığım zaman ayrı kaldığınız, heves ettiğiniz insanlar, durumlar olabilir. Bununla alakalı bu dönemlerde fazlasıyla büyük bir takım çözümlenmeler, iyileşmeler, iyi enerjilere tanıklık edeceksiniz diye düşünüyorum. Hemen ikinci kartı seçen sevgili yay etkili arkadaşlar. Benim adım atmaya cesaretim yok. İlk adımı senden bekliyorum. Bana bir işaret ver. Ufak tefek adımlar, ufak tefek süreçle ilgili hareketlilikler bu dönem içerisinde gerekli olabilir. Bence dediğim gibi ufak şeylerle dönemi doğru değerlendirirseniz çok güzel dönüşler alacaksınız diyelim. Yorum yapan, beğenen, abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından 24 saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın diyorum. Çok öpüyorum.